Arkadaşlar. Evet. Doldurmuşlar. Kepçe gelmiş. Burayı da şey yapmış. Açmış. Kepçe. Kepçe burayı da açmış. Evet. Burayı açmış. Şimdi bunun arasını. Bu bizim zibil. Bir. Fakat burası uçmuş yol. Şimdi, evet. İşte burası. Evet. Şimdi yolun altında uçmuş olan yere gidiyorum. Çok tehlikeli olmuş. Oradaki mut çalıları komple aşağı inmiş. Yolun altı oyulmuş. Çok acil bir zamanda burayı yapmamız lazım. Yoksa burada olacak bütün kazalardan bir sorumlu yok. Kamışlar bitmiş. Burası bizim yerimiz. Fakat şurası uçmuş. Arkadaşlar, durmak bile tehlikeli. Evet. Bu çalı duruyor. Fakat buradaki çalılar aşağıya inmiş. Bu çalılar bak. Düşmüş aşağıya. Tüm uçmuş. Ölenler yine kurtarır. Ama şuranın altı çok tehlikeli. Şurası şu çalış. Evet.
Buranın mutlaka bir kepçe gelip bu yerin içine de oynamış. Burada yerin içine de oynamış. Yerin yarı yeri gitmiş. Burada bir şey ekilecek bir şey kalmamış ki. Toprak inmiş yarı yerin aşağı. Burada mutlaka bu yerin yapılması lazım. Bu yolun genişletilmesi lazım. Yoksa burada hiçbir şey olmaz. Bu toprak aşağı inecek. Böylemesine düzlenecek. Böyle. Şimdi önemli olan bu yol. Bu yola taş düşmüşler. Kim düşmüş, döşemişse tehlikeli diye arabalar buradan gidiyor. Buranın altı oyulmuş. Şuradan şöyle bir kepçe küreği üstten vurmamız lazım. Gerçi arabalar gidiyor gitmesine de yine de bura altı olduğu gibi oyulmuş bir 10 metre kadar. Burası aşağı uçmuş. Bu çalısıyla beraber. Evet.